Ne olmuş buna?
Ne bileyim Cihan makyaj yapmaya karar verdi.
Kızım, ne yapıyorsun sen Allah aşkına?
Ne yapayım baba? Makyaj yapıyorum.
Onu anladım. Ama sana yakışıyor mu hiç? Senin daha yeni kocan rahmetli oldu ya kızım.
Biliyorum baba. Ben öldürdüm ya.
Yani gözünü seveyim öyle deme, yapma kızım, etme gözünü seveyim.
Anne ben ne diyeyim? Yalan mı söyleyeyim?
Ah Allah'ım sen benim evladımın aklını koru.
Dur Handan dur, tamam tamam dur. Bak kızım benim. Anan da perişan, ben de perişanım. Ne olur toparlan artık.
Cihan, bak bunun var olan iki gram aklı daha uçtu gitti. Biz bunu Kırvanası tepesine mi götürelim, akıl hastanesine mi götürelim, bir şey yapalım Cihan.
Duymuyor musun? Her yerde kocam ben öldürdüm diye dolaşıyor. Açık edecek kendini. Ya sen de kes artık şu gülmeyi.
Gülüyorum ha? Gülüyorum. Sen buna gülmek mi diyorsun baba ha? Ya ben ne bilirim gülmeyi? Öğrettiniz mi bana? Yaşamayı, sevmeyi, ağlamayı. Ya ben acı çekmeyi bile bilmiyorum baba. Ben bir tek ne biliyorum biliyor musunuz? Korkmayı. Çünkü hep korktum. Senden korktum, annemden korktum, dedemden korktum, evlendim Harun'dan korktum. Şimdi de Füsun'dan korkuyorum işte.
Madem ki korkuyorsun, o zaman kendine geleceksin. Eğer bu Harun meselesini açık edersen...
Hmm, oğlum, hoş geldin. Kardeşine bakmaya mı geldin?
Sen yaptın ne?
Sen öldürdün Harun'u.
Neden baba?
Abi sen ayakta uyuyorsun. Harun'u ben...
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm oğlum. Rahatladın mı? Ha? Şimdi git polise mi söylüyorsun? İhbar mı ediyorsun? Ne istiyorsan onu yap Azat.
Cihan senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu? Bizim evladımız yapar mı öyle şey? Bilmeden etmeden suçsuz yere ailesini ateşe atar mı Cihan?
Sen karışma da.
Cihan!
Bırak. Ne istiyorsa onu yapsın. Sen baba.
Neden? Neden bunu yaptın kendine, bize? Ben anlamıyorum, ben artık... Ben artık senin yüzüne bakamaz hale geldim. Seni yine utandırdıysak kusura kalma. Ne yapacaksın oğlum? İnsan babasını seçemiyor işte.
Azat. Cihan ne ettin?
Bakmadığın yerlere bak. Sormadıklarına sor. Şafak sökene kadar Azize'yi bulduk bulduk. Bulamadık benden sonra tufan.
Sen benim annemin evine baskın mı veriyorsun Füsun Hanım?
Ele mi anlattı?
Nasıl anlatacaktı? Adamların adamlarıma silah çekmişler. Kapıyı kırıp girmişler.
Benim ne seninle ne de ananla bir meselem yoktur. Sen benim kanımsın. Soyumun devamısın be. Ben Azize'yi arıyorum.
Sebep?
Onda bir emanetim var. Her zamanki gibi kalleşlik yaptı, ortadan kayboldu. Ama bulacağım.
Ya sen ne istiyorsun? Nedir emanetin? Seni ne durduracak ya? Ha? Benim, Miran'ın, gönülün, hepimizin yakasından düşmek için ne istiyorsun?
Siz bana bir şey veremezsiniz. Benim istediğim Azize'de. Gerekirse ciğerini sökeceğim, bana ait olanı alacağım.
Ciğerini sökeceğim. Hoşuna gidiyor değil mi?
Daha oğlumun toprağı kurumadan bana bunu mu soruyorsun?
Harun'a hepimiz çok üzüldük. Ama sen Azize'nin ciğerini de söksen o geri gelmeyecek biliyorsun.
Ama kızım gelecek.
Kızım mı?
He. Azize'nin seneler evvel benden aldığı öz be öz kızım. Senin kanın, halanın kızı. Güneş. O soysuzu neden aradığımı anladın?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.